Vatan, bayrak ve mutlaka memleket derdi. Memleket olmadığı zaman hiçbir şeyin ehemmiyeti yok derdi babacığım. Bunlar dedi hep biz sizlerden öğrendik derdi, büyüklerimizden, abilerimizden. İnşallah çok güzel günler bekleyecek biz ama çok daha çaba sarf etmemiz gerekir derdi.
Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma, geldi yüzün oy. Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim.
Gökhan bin dokuz yüz seksen dokuzda Bafra'da doğdu. Ben öğretmenim. Öğretmen olmam hasebiyle bin dokuz yüz seksen altıda Bafra'ya geldim. Ve o yıldan beri hala Bafra'dayım ve zaten beni ve ailemi Bafralı olarak bilirler. Çevremiz, camiamız, dostlarım. İki e, evladım var, kızım ve bir de oğlum. İkisi de Bafra doğumlu, ikisi de her yerde e, güvenle ve özgüvenle Bafra olduklarını söylerler. Yani her ne kadar kökümüz bizim Trabzon Çaykara olsa da, Kırıkkale Keskin'de babamlar ikamet etse de, onlar her zaman biz Bafralıyız derlerdi. Oğlum çocukluğundan beri böyle çok böyle hayat dolu, cıvıl cıvıl, böyle çok çevresini çok seven, o hayvanlara inanılmaz derecede düşkün, onları koruyup kollamaya çalışan, sokakta bir şey görse aman yazık babacığım falan deyip onlara böyle eğilen, onlar yardım etmeye çalışan. Okul dönemlerinde ise e, son derece başarılı bir çocuktu. Kızım Allah vergisi bir zekaya sahip, hakikaten şükürler olsun. Oğlumsa çalışma zekalı, e, üst üstüne koyarak çalışan eden bir çocuk. Yani çok düzenli çalışır. Oğlumuza biz bir kez olsun hadi oğlum ders yap falan dediğimizi hatırlamayız. Ama şeyi çok severdi. Yemeği içmeyi severdi. Daha eve geldiği ettiği zaman içeri girerken hemen sırt çantasını atar, acıktım derdi. Sonra çantasını alırdı yemekten sonra hemen odasına gider. Akşam saat yedi, yedi buçuğa kadar biz istemezdik. Ara sıra gidip bakardık ne yapıyorsun, ne ediyorsun yavrucuğum diye. Dersi bitene kadar kafasını kaldırıp gelmezdi. Gelirdi ondan sonra babacığım dersim bitti, hadi e, birlikte satranç oynayalım derler. Ha, bu arada kızım da oğlum da daha okula gitmeden iyi bir, birer satranççıydılar. Satranç oynarlar ederler. Birlikte hep birlikte bazen hafta sonları evde e, yere sofra bezini sererdik. Hanım bazen şey yapar eder, sağ sol dağıtıyorsunuz derdi. Biz resim yapardık ederdik. Sonra üçümüz birlikte çok sık gezmelere çıkardık. İnşaatlara gider bakar ederdik, ev projeleri çizerdik. O çocuk akıllarıyla beraber bakardık, oturduk. Yani çok böyle birbirine tutkun, birbirine böyle sahip çıkan, böyle çok hoş bir çocuktu. Çocukluğu öyleydi, kızım da öyleydi.
Yıllar geçtikçe eğitim camiasında iyice sivrilmeye başladı. Satranç turnuvalarında Baf, gerek Bafra içerisinde gerekse Samsun'da ciddi dereceler aldı etti. Toplamda bildiğim kadarıyla yedi sefer Samsun il birincisi oldu. Türkiye şampiyonalarına gittik. Kızım da oldu. İkisi de çok başarılı. Ve ben onların aynı zamanda çok güzel spor yapmalarını da çok istiyordum. Hem derslerini hem sporlarını da ilgilendik. İkisi de tekvandocuydu. İlyas Bey vardı bizim burada bilirsiniz. Onun çok sevgili öğrencileriydi. Oğlum üçüncü dan, dana kadar yükseldi. Burada siyah kuşaktı. Daha sonradan polis kolejinden sonra ilerledi. Üçüncü dana kadar yükseldi. Kızım da e, siyah kuşağa kadar gelmiş etmişti. Şunun için ben söylüyorum. Çocukların kendilerine e, özgüvenleri olsun. İlla kavgacı falan değil ama sporu hem spor yapsınlar, hem bedenleri gelişsin, hem de satranç ve dersleri ilgilenerek böyle bedenin olduğu kadar zihnen de gelişmelerini sağlar. Biz de bizim evde e, tempolu olarak kitap okunur. Çocukken ben onlar önce masallarla başladık ettik, anlatır ederdik. Daha sonradan kitap okumaya başladılar ettiler. Öğretmenlerin katkıları oldu. Ee, önce normalde e, devlet okulundayken başarılarının fazla olmasından dolayı özel okullardan teklif gelmişti. Kuru Mahmutoğlu Koleji'nde oğlum e, ücretsiz olarak e, devam etti. Okudu, etti. Şundan dolayı onlar reklam olarak e, satrançta ve diğer başarılarından dolayı oğlumuzu ön plana çıkarıyorlardı okul olarak. O da onlardan ücretsiz olarak faydalanıyordu. iki bin üç yılına geldiği zaman oğlum e, Polis Koleji, e, Hava Harp Okulu, Hava Harp Lisesi, Kara Harp Lisesi ve Fen Lisesi'ni kazanan tek çocuktu Samsun bölgesinde. Dördünde kazanan. Şu bazı arkadaşlar diğerleri var, birini ikisini kazanan vardı ama o bu bölgeyi dördünde kazanmıştı. Ama çocukluğundan beri strateji oyunlarını çok sever ederdi. Biz mesela istiyorduk, fiziği de çok da hoş, uygundu. Biz Hava Harp Okulu'na gitsin etsin istiyorduk. Ama o ısrarla ben polis olacağım. Ben işte işte teröristlere savaşacağım, edeceğim. Böyle içinde böyle idealinde o vardı ederdi kendince. Biz de çocuklarımız her zaman şunu şey yaptık. Mutlu olabilecekleri meslekleri seçmeleri istedik. Yani biz zorlamadık. Her ne kadar gönlümüz başka şey istese de. Ve böylece çocuğumuz polis kolejine e, kaydoldu etti. Orada e, öğretmenleriyle, gerek öğretmenleriyle olsun, gerek çevresiyle olsun, diyaloglar son derece başarılıydı, çok iyiydi. Yine orada spor camiasında da tekvando müsabakalarına katıldı, işte satranç turnuvalarına katıldı ve derslerinde de çok çok başarılı olduğunu biliyoruz. Çünkü hemen hemen her ay gidip öğretmenleriyle olsun, idarecileriyle olsun, onunla sorumlu olan abileriyle olsun görüşür ederdi. Ancak her ne kadar böyle olsa da işte çocuk nihayetinde bir yatılı. Yatılı olduğu için bir takım sıkıntıları da olabilir, edebilir de çok sık gidip geliyor, geliyor.
Daha oradayken bu memleket meseleleriyle ilgili çok ciddi kafa yorar ederdi. Geldiği zaman uzun uzun memleket meseleleri üzerinde konuşur ederdik. Tartışırdık, sohbet ederdik. E, memleketi çok sıkıntılar çektiğini ki biliyorsunuz hala şimdi o dönemlerde de ve hala günümüzde de terör e, belası devam ediyor. Köklü çözümler üretirdi kendi kafasına. Şöyle şöyle yaparsak çözümler bulur ederiz diye. Bu memleketin çok cennet vatan olduğunu fakat çok fazla hainler barındırdığını, temizlenmesi etmesi gerektiği konusunda çok şey çalışmalar yapılması gerektiğini düşünür ederdi. Ve çok iyi niyetliydi. Yani böyle öldürmek vesaire etmekten ziyade böyle e, izah ederek, e, onları böyle ikna ederek ve haklı olduğu memleket meselelerinde haklı çözümler üretmeye çalışır ederdi. Daha sonra işte mezun olduğu zaman, yalnız o dönemde şunu da söylemek lazım. Okulda bir takım sıkıntılar çektiğini ettiğini çok biliyoruz. Daha sonra her ne kadar çok bahsetmese de bize FETÖ'yle, FETÖ'cü olan arkadaşlarının olduğunu ettiğini, yani aynı grupta. Onlar çok ciddi sıkıntılar çektiğini. Bu arada polis kolejini bitirdiği zaman, e, polis akademisine gideceği zaman e, üniversiteyi de imtihanı da kazanmıştı. Onların bir F I O diye özel bir bölümü var. Şu, çok zeki olan çocuklar aynı zamanda hem polis koleji, hem polis akademisini okuyor hem de üniversite okuyabiliyorlar. Kazandığı zaman e, okulun da tabii onay vermesi gerekiyor. İlk on kişiye bildiğim kadarıyla onay veriyorlardı. Ve o ilk on kişi arasında üçüncü olmuştu zaten ya o zaman. Ve Hacettepe Üniversitesi İşletme Bölümüne gönderdi. Okul, e, okulu tercih ediyor kendilerine, hangi bölüm okuyacağını. Dedim yavrum işte ikisini birden götürebilecek misin? Ben hallederim babacığım dedi. Ve ikisini birden okudu. Mezun oldu. Ve e, mezun olduktan sonra atama yapılacağı zaman onun normalde arkadaşlarının hemen e, göreve başlamaları, şey masa başına veriyorlar. Çünkü F I O mezunu olanlarını. Ancak onun her ne hikmetse onu e, masa başına vermediler. Fikrinden dolayı, memleket fazla perver olduğundan dolayı. Bu dönemde biraz da şeyin ağırlığı vardı henüz FETÖ'nün e, memlekette. Onu e, çevik kuvvete verdiler. Fakat o görevden kaçmadı. Çevik kuvvette devam etti. Bir süre sonra e, bu işte şeyler olunca on beş Temmuz hadiseler olduktan ettikten sonra oğlum istihbarata aldılar onu. İstihbarata uzun dönem bir çalışmaları oldu. Daha sonra açılan imtihanı kazanarak e, pilot oldu. Ve pilotluk Doğu'da çok ciddi görevler yaptığını ettiğini biliyoruz. Çok aktifti, çok çalışkandı. Bazen giderdi aylarca gelmezdi. Memleket meseleleri ilgili hep bahsediyorum dedim. Memleket meseleleriyle ilgili çok çözümler üretmeye çalışır. Bazen kızar eder, bazen böyle işte çok basit çözümler olduğunu söyler, yapılmadığını, işte önlerin tıkandığını ettiğini söyler eder. Ama hep de şunu da söyler. Ya Rabbi ne olur bu görevler esnasında bana şehadeti nasip et diye hep şey yapardı arkadaşlarıyla da.
Bir de en çok duası şuydu. Ya Rabbi ben ölmeden Kerkük'ün seksen üçüncü ilimiz olmasını nasip et. Onu göreyim edeyim diye çok dua eder. Ve aldığı arabanın plakasını da özellikle o şekilde aldırdı. Ee, çok şeydi böyle, çok hassastı. <clears throat> Görevine özellikle çok çok bağlı biriydi. Mesela o şimdi özel e, okulda okuduğu zaman e, nihayetinde kolejde e, çoğunlukla çocuklar hep e, işte eczacı çocukları, doktor çocukları, işte üst kademeden çocuklardı. İster istemez tabii ki bol harcıyorlar, ediyorlardı. Biz de tek maaşlıyız nihayetinde. Ben ona mesela yeteri kadar harçlık veremez, edemezdim. Bazen mesela üzülür ederdim. O tam tersine beni hep teselli ederdi. Babacığım hiç gerek yok. Sen niye üzülüyorsun? Ya işte dedim çocuğum, onların arasında eziliyor musun? Ne diyorum? Hayır dedi. Tam tersi babacığım. Onlar dedi, bana ısmarlıyorlar, ediyorlar. Ben de bundan da onur duyuyorum ediyorum derdi. İşte babacığım hiçbir şey yapmam etmem derdi. O verdiğim mesela anekdot olarak anlatmak gerekirse o verdiğim harçlıkları ben en azından harcar eder zannediyorum. Meğerse onları çaktırmadan hepsini biriktirir edermiş. Ve günün birinde epey bir zaman geçti etti. Bu arada satranç turnuvalarına katıldığı zaman o dönemlerde üç tane bisiklet kazanmıştı turnuvalardan. İkisini sattı, babacığım sattırdı bana. Bir tanesini babacığım da bu sana da hediyem olsun dedi. Hala onu kullanırım ben aşağıda bisikleti. O iki bisikletin parasını ve verdiğim harçlığı biriktirmiş ve aradan işte o zaman son sınıfa yaklaşmıştı, orta sona. Getirdi bir gün elinde bir tomar bozuk para ve kağıt paralar falan, babacığım al bunlar ne olacak dedim. Bunlarla dedi evimizde bilgisayar yok, bize bilgisayar alır mısın demişti. Yani hem tutumluydu hem böyle çok harika bir çocuktu. Mesela bazen alışverişe falan gider ederdik. E, hanımın yanında veya kızımın beraber gideriz. Beni eğerdi. Babacığım bana istersen sen bir şey alma ha. Sen nasıl tek maaşsın, bir şey harcamana gerek yok falan derdi. Böyle gönlü inanılmaz yüksekti. Bir de yaşının çok çok üstünde bir olgunluğu vardı. Yani o çok şaşırttırdı beni. Ve e, çevresindekilere inanılmaz düşkündü. Çok saygılıydı. Büyükleri benim mesela arkadaşlarım gözü mutlaka eğilecek, elini öpecek, edecekti mutlaka. Onlarla saygıda, sevgide hiç kusur etmedi. Bunu işte bir amir olduğu zaman, komiser olduğu ettiği zaman da aynı şekilde devam ettirdi. Hep gülerdi. Ee, bütün dostları şunu söylemişti zaten bana ki bahsederdi. Çok iyi yemek yerdi. Yemek yemeyi çok sever ederdi. Bir de şen kahkahası vardı. Bayağı böyle dikkat çekecek şekilde yapar ederdi. Kendisiyle barışık biriydi. Ama konu eğer memlekete gelirse çok o konuda tavizsiz, çok sertti. Çoğu zaman başının ağrıdığını ettiğini bilirim. Sabahlara kadar bazen uyuyamaz edemezdi hadiseleri duyduğu ettiği zaman. Doğudaki hadiseleri, işte Suriye'deki hadiseleri. Ve balkona çıkar sabahlara kadar ki o zaman ilk defa bizim aile sigara içilmez etmez, o sigaraya başlamıştı. Bu çözüm ürettiğim halde çözümü yerine getiremiyorum diye endişeler çok olur ederdi.
Dostlarına çok sıkı bağlıydı. Özellikle şunu mesela bahsederdi birkaç sefer. Arkadaşları bahsettiler şehit olduktan sonra. Ee, ekibi bazen ufak tefek işte grup olarak gidiyor ediyor. Bir takım sıkıntılar olursa ekibin arkadaşları onların adına fırça yemeyi o kendi göze alır ederdi. Arkadaşların hiçbir zaman ezdirmez etmezdi onu derler. Çok sahip çıkarmış ekibine. Ve çok titizdi, kontrolü mutlaka severdi. Pilot olduktan sonra bile yine işlemleri uçuşa geçeceklerse teknisyeni gelip kontrolleri yaparlar, raporlar alırdı. Buna rağmen bir de mutlaka kendisi kontrol eder, derdi ki ben bu kadar arkadaşlarımın sorumluluğunu taşıyorum ediyorum diye. Bazen işte bahsediyorum, e, giderdi işte nereye gittiğini tabii ki biz bilemez edemezdik. Giderdi sonra haftalarca gelmez etmez gelirler. Sonra günün birinde amirlerinden biri beni aradı. En, evlenmesi de çok enteresandır. Hocam dedi, biz Gökhan'ımızı evlendireceğiz edeceğiz dediler. Hayırdır inşallah. Bu arada biz de tabii hanım sürekli diyor ki işte yavrucuğum evlen vesaire diyor ki her şeyin vakti zamanı var der ederdi. İşte onun gibi, kendisi gibi yine aynı meslekten pırıl pırıl böyle çok tatlı, çok hanım bir kızımızla onlar, o da aynı dedi ki bu da şey oğlumuz gibi pırıl pırıl bir insan ve birbirlerinin evlenmeleri konusunda ön ayak olmuş etmişler. Biz de baktık, ettik, gördük ve o şekilde şey yaptık, e, karar vermiştik. Sonra dünyalar tatlısı bir oğlu oldu. Kendisi işte Gökhun Mete'ydi. Oğlun ismi de Göktürk koymuştuk. O kendisi zaten istiyordu Göktürk. Kız olsaydı da Gökçe koyacaktı zaten. Çok istiyordu. Sonra illa ısrarla şunu dedi, babacığım dedi, torun olduğu zaman illa bunu işte başkalarına bakmasını etmesini istemiyorum, etmiyorum. Ne olur artık bırak emekli ol da gel torunun yanına dedi. Biz de aile olarak bıraktık gittik. Geçen Eylül ayında işte gitmiş etmiştik yani. Birlikteydik. Ve benim, bizim oradan ayrılmamamız için ne gerekirse böyle illa şeyler, biz de anlaşmamız şuydu, en fazla işte dedik yavrucuğum bir yıl kalırız. Sonra biz ayrılırız. Artık siz kendi çocuğuna bakar edersiniz diye. Bizim orada kalmamız için ne gerekiyorsa yapmaya çalışırdı. İşte geniş ev tuttu. Bahçeli, ben bahçeyi sever ederim. İşte bahçeli bir ev tutmaya çalışıyor, ev almaya çalışıyor. Yeter ki kal baba işte emeklisine gitme artık vesaire gibisine. Ve biz bu koronada e, herkes mesela çok şey yaptık. E, o benim oğlum şunu yapardı. Yani hakikaten zekiydi şunun için. Annesinin gönlünü almayı inanılmaz bilirdi. Diyaloglar o yüzden çok çok iyiydi. Yani annesi neden hoşlanıyorsa onu yapar ederdi. O tavırlar sergiler ederdi. Annesi zaten ona çok düşkündü. Ama onun ötesinde mesela gelirdi, doğrusu mesela biz şunu pek çevremizde göremiyorduk. İdareciyim, işte öğrencilerimden ve çevremden de olabilirim.
Her neyse çocuklar bir türlü anne ve babalarına çok açık olarak sevgilerini göstermezler, etmezler. Veya gösteremezler diye. Ama bu tam tersi yapardı. Gelir ettiği zaman böyle sarılır eder, bir sıkar ederdi. Böylece o bütün işte kırgınlık bile varsa bir anda erir eder giderdi. E işte annesinin sevebileceği bir şeyler varsa onları bir de artık maaşa geçti ettiği zaman hep derdi eskiden, anneciğim ben e, maaşı geçtiğim zaman senin her şeyini alacağım, her şeyle ilgileneceğim, ne istiyorsan yapacağım edeceğim derdi. Kendince her ay sürekli düzenli olarak böyle şey yapardı, annesinin hoşuna gidecek olan şeylerden alır ederdi. E, sadece bize karşı değil, bu kuzenlerine karşı da öyle. Biz çok geniş bir aileyiz. Kuzenlerine kadar böyle kol kanat gerer ederdi. Onların üniversite hayatlarıyla ilgilenirdi. İşte normal hayatta neler yapmaları gerektiği konularında onlarla istişare yapardı. Çocuklar gördüğü zaman onlarla eğilir, onlarla oturur, sohbet eder, konuşur ederdi. Kibir asla söz konusu olmadı. Hiç abartı olsun diye söylemiyorum. Bazen hani çocuklar ister istemez oluyor. Ne makam ne mevki sahibi oldu ettiği zaman hiçbir değişiklik olmadı etmedi. O yüzden bunu en azından çevremizden de duyuyorduk. Sadece bize karşı değil de gelen giden dostlarımızdan, şehit olduktan sonraki diğer yine hakeza bahseden arkadaşlarından. Astüst ilişkilerine çok ehemmiyet verir ederdi. Şu laubaliye varmayan bir samimiyeti çok severdi. Ama asla laubali şey yapmaz, kaldırmaz etmezdi. Ona fırsat da vermez. Greviyle ilgili hiçbir zaman hiçbir şekilde bize bir şeyler söylemez etmezdi. Sadece şunu söylerdi. Gidiyorum babacığım derdi. İndiği zaman da mesaj atardı derdi. İndiğimde biz de işte şükrederdik.